Sevgili izleyenler, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturmasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı ile birlikte dört kişi gözaltına alındı dün, biliyorsunuz. İtfaiye Daire Başkanı neyle suçlanıyor peki? Yeni gelişmeler nedir? Bunları öğreneceğiz. A Haber muhabiri Mustafa Kadir Mercan takip ediyor. Günaydın Kadir. Nedir son gelişmeler? Ee, son duruma dair yeni bir açıklama var mı ifadelere dair? Senden dinleyelim.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan ve yürütülen Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında ikinci dalga operasyon dün sabah saatlerinde yapılmıştı. Dört farklı adrese yapıldı operasyon ve operasyon kapsamında yine dört farklı kişi hakkında gözaltı kararı vardı. Dördü de dün itibariyle gözaltına alındı. Bunların arasında İ B B İtfaiye Daire Başkanı Remzi Albayrak, C H P Bayrampaşa İlçe Yönetiminde Bekir Önder, iş insanı İbrahim Ahmedi ve şoför Hakan Köse gözaltına alınanlar arasında. Şimdi biliyorsunuz ki dün İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapıldı operasyon. Ee, yaklaşık e, dün akşam itibariyle de artık ifade işlemleri başladı. İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifade işlemleri halen daha devam ediyor. Önümüzdeki dakikalarda, önümüzdeki saatlerde ifadelerden bizlere yansıyanlar olacaktır illaki. Fakat henüz daha elimize ulaşan herhangi bir bilgi yok. Ee, İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifade işlemleri bittikten sonra da rutin bir sağlık kontrolünden geçirilecekler. Sonra da e, İstanbul e, Adalet Sarayı'na sevk işlemleri yapılacak. E, ilk önce savcı karşısında bir e, ifade verecekler. Sonrasında ise savcılık talebi doğrultusunda e, sulh ceza hakimliğine sevk edilecekler. Peki dört isim neyle suçlanıyor? Dilerseniz onunla devam edelim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından konuyla alakalı yapılan açıklamada Bayrampaşa Belediyesi'nde görevli kamu görevlileriyle bir kısım şahıslara yönelik zimmet, irtikap, rüşvet vermek, rüşvet almak ve ihaleye fesat karıştırma suçlarından bu eylemlerde bulunan ve delilleri delilleriyle birlikte tespit edilen dört kişi hakkında demiş İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, e, Başsavcılığı. Daha doğrusu e, şunun altını çizmekte fayda var. Sadece aslında e, o suçlamaları söylememiş. İkinci dalga operasyon olduğundan dolayı da delilleriyle birlikte ispatlı bir şekilde gözaltı kararı verilmiştir bu isimler hakkında. O isimleri tekrar hatırlayacak olursak İ B B İtfaiye Daire Başkanı Remzi Albayrak, C H P Bayrampaşa İlçe Yönetiminde olan Bekir Önder, iş insanı İbrahim Ahmedi ve şoför Hakan Köse gözaltına alınanlar arasındaydı. Biz tahminlerimiz o yöndedir ki bugün de İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifade işlemleri devam edecek. Fakat yarın sabah itibariyle artık dört ismin de İstanbul Adalet Sarayı'na sevk edilmesini bekliyoruz diyelim. Gelişmeler oldukça bizler aktarmaya devam edeceğiz deyip sözü yeniden sizlere bırakalım.